Evet çocuklar, bugünkü konumuz çarpma işlemi. Öncelikle çarpma işleminin tam-, tanımını öğrenelim. Toplananları aynı olan toplama işleminin kısa yolu çarpma işlemidir. Çarpı, çarpma işleminin işaretidir. Örneğimize bakalım. Gördüğünüz gibi üç tane iki papatya görüyorsunuz. iki artı iki artı iki eşittir altı eder. Bu toplama işleminde böyledir. Ama çarpma işlemine göre kısasını yaparsak üç çarpı iki eşittir altı diyoruz. Ya da üç tane iki altı eder diyoruz. Çarpma işlemleri iki çeşittir. Alt alta çarpma ve yan yana çarpma şeklinde. Alt alta çarpmada gördüğünüz gibi dört kere iki sekiz denilmiş. Ama her bir sayının, terimlerin daha doğrusu adları vardır. dört sayısına çarpan, iki sayısına çarpan, sonucuna ise yani sekize çarpım diyoruz. Yan yana çarpma işleminde de yine gördüğünüz gibi dört çarpı iki eşittir sekiz diyoruz. Yine çarpan, çarpan ve çarpım adları altında yazılmaktadır. Sayı doğrusu üzerinde çarpma işlemine bakalım. üç çarpı iki işlemini sayı doğrusunu incelersek sıfırdan altıya kadar bir sayı doğrusu çizilmiştir. İkişer aralık bırakarak üç tane ikiyi oklar yardımıyla gösterilmiştir. Ve en altta da gördüğünüz gibi sıfırdan altıya giden bir ok vardır. O da sonucu göstermektedir. Yani üç tane iki altı etmektedir. Sayı doğrusunda da görülüyor. O halde özetlersek üç çarpı iki işlemi sayı doğrusunu gösterilirken sıfırdan başlayarak üç kere ikişer aralık alınır. Sonuç altı bulunur diyoruz. iki, üç, dört ve beş ile çarpma işlemlerine örnek verelim. Birinci kısma bakalım. Gördüğünüz gibi bir kutunun içinde iki yıldız var. Ne diyebiliriz? bir tane iki, iki eder. Ya da bir çarpı iki, iki eder diyoruz. İkinci kısımda iki tane kutu görüyoruz ve her kutunun içinde ikişer yıldız var. Nasıl gösterebiliriz çarpma işlemiyle? iki tane iki, dört eder diyoruz ya da iki çarpı iki, dört eder diyoruz. Üçüncü kısımda ise üç tane kutu görüyoruz. Her kutunun içinde ikişer yıldız var. Çarpma işlemi olarak üç çarpı iki eşittir altı diyebiliriz ya da üç tane iki altı eder diyoruz.
Dördüncü kısımda bir kutu görüyoruz. Yalnız içinde dört tane yıldız var. Çarpma işlemi olarak bir çarpı dört eşittir dört veya bir tane dört, dört eder diyoruz. Son olarak iki tane kutu görüyoruz ve her kutuda beş yıldız görüyoruz. iki çarpı beş eşittir on diyebiliriz veya iki tane beş on eder diyebiliyoruz. Çarpma işleminde bir ve sıfırın hikayesi vardır. Öncelikle birin hikayesine bakalım. Her doğal sayının bir ile çarpımı o doğal sayı eşittir. Yani kendisidir. Örnek dört çarpı bir eşittir dört. Yani değiştirirsek bir çarpı dört yine dört eder. Yani biri hangi sayıyla çarparsanız çarpın yine çarptığınız sayıya eşit olur. dokuz çarpı bir eşittir dokuz. iki çarpı bir eşittir ikidir. Şimdi de sıfırın hikayesine bakalım. Her doğal sayının sıfır ile çarpımı sıfıra eşittir. Örnek beş çarpı sıfır yine sıfırdır. dört tane sıfır yine sıfır eder. üç çarpı sıfır yine sıfır eder. iki kere sıfır sıfır eder. bir kere sıfır yine sıfır olur. Çarpanların yerlerini değiştirelim. Bir çarpma işleminde çarpanların yerleri değiştirilirse çarpım sonucu yine değişmez. Örneklere bakalım. üç kutunun içerisinde gördüğünüz gibi gülen yüzler var. Her kutuda dört tane yüz var. Yani ne demek istiyoruz? dört artı dört artı dört eşittir on iki toplama işleminde. Çarpma olarak üç tane dört on iki eder diyoruz. Diğer örneğe bakarsak dört tane kutu görüyoruz. Bu sefer içlerinde üç tane gülen yüz var. Buna nasıl diyebiliriz? üç artı üç artı üç artı üç eşittir on iki. dört tane üç yine on iki eder. Gördüğünüz gibi çarpanların yeri değişse de çarpmanın sonucu değişmiyor. on ile zihinden çarpma. Bir doğal sayıyı on ile çarparken o sayının sağına bir tane sıfır koyuyoruz. Örneklere bakalım. iki ile on çarpılırsa eğer iki yazıyoruz ve yanına bir sıfır ekliyoruz. Yani sonucumuz yirmi oluyor. yedi ile on çarpıldığı zaman yedi yazıyoruz. Yanına bir sıfır koyuyoruz. yetmiş oluyor. beş ile onu çarptığımız zaman beş yazıyoruz. Yanına bir sıfır koyduğumuzda sayımız elli oluyor.
İki basamaklı bir sayıyı bir basamaklı bir sayıyla çarpma nasıl olur peki? Hemen örneğimize bakalım. kırk iki sayısını üç ile çarpmamız isteniyor. Öncelikle birler basamağında olan alt alta gelen sayılar birbiriyle çarpılır. Ne diyoruz? iki kere üç, altı diyoruz. Ve daha sonra kırk iki sayısının onlar basamağıyla alttaki üç sayıyı çarpıyoruz. Sayısını çarpıyoruz. dört kere üç, on iki oluyor. Yani bu çarpma işlemi çapraz çarpımı şeklinde oluyor. Ve on ikiyi altı sayısının önüne yazarak çarpmamızı bitiriyoruz. Örnekleri inceleyelim. Birincisine bakalım. yirmi beş ile bir alt alta çarpılmış. Nasıl söyleyelim? bir kere beş, beş. iki kere bir, iki diyoruz. Yani önce birler basamağı çarpılıyor. Daha sonra onlar basamağı çarpılarak beşin önüne iki yazılarak yapılıyor. İkinci örneğe bakalım. otuz üç ile üçü çarpıyoruz. üç kere üç, dokuz diyoruz. Çapraz çarpımı yaparak diğer üç ile çarpıyoruz yine. üç kere üç, dokuz. Yani sayımız doksan dokuzdur. Üçüncü kısım ise on dört ile ikiyi çarpıyoruz. dört kere iki, sekiz diyoruz. iki kere bir, iki diyoruz. Sayımız yirmi sekiz oluyor. Son örneğimiz ise kırk ile beş çarpılmış. Birler basamaklarını çarparsak sıfır kere beş, sıfır, dört kere beş, yirmi diyoruz. Yani sonucumuz iki yüz oluyor. Bugünkü dersimiz bitmiştir. Bir dahaki derste görüşmek üzere.